Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün pekmez kaynatıyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Bütün aşamalarını çekmek isterdim ama arkadaşlar tek başıma olduğum için yalnız bu kadar anca becerebildim. Bakın arkadaşlar, doğalından pekmez. Böyle arkadaşlar tortularını alıyor. Bayağı uzun sürer arkadaşlar pekmezin olması. Yaklaşık dört beş saat kaynaması lazım. Her sene yaparız arkadaşlar. Böyle büyükçe leğenimizi kurarız. Üzümümüz oldukça yapmaya çalışırız. Arkadaşlar şu ilerideki gördüğünüz kovaları da ayırdık, şirelerini. Onları da köftür yapacağız arkadaşlar. İnşallah zamanım olursa sizlere gösteririm. Bakın arkadaşlar, sizlere şirelerimizi de göstereyim. Bunlar da şirelerimiz. Bu kovadaki de şire. Dünden bunları çiğnedik, ezdik arkadaşlar. Süzdük. Bunlar köftür için. Pekmezimiz de orada kaynıyor. Arkadaşlar size böyle bir kısa video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Değil. Sonra